Avrupa'ya işle gidebileceğiniz en kolay üç ülkeden bahsedeceğim. Hadi gelin anlatayım. Avrupa'ya gitmek istiyorsan ama vize ve oturum seni korkutuyorsa sana işle gitmenin en kolay üç ülkesini söylüyorum. Birincisi Romanya. Canlı kasino oyun sunuculuğu yani kurpiyerlik işi burada çok yaygın. Şirket seni Türkiye'den davet ediyor. Vize işlemlerini hallediyor ve konaklama sağlıyor. İkincisi Bulgaristan. Türkiye'ye yakınlığı ve işçi açığı sayesinde özellikle depo ve oyun sunuculuğu alanında işçi arıyorlar. Sözleşme ile davet ediyorlar. Üçüncüsü Almanya. Yeni çıkan fırsat kartı sayesinde iş bulmadan gidebilir, orada iş bulunca hemen çalışma iznini alabilirsin. Bu üç ülke sayesinde vize ile uğraşmadan Avrupa'ya adım atabilirsin. Merak ettiklerini yoruma bırak.